Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Woo! Ne bu dedim bilmiyorum. Kötü bir şey. Tamam. Başlayalım bakalım. Git lan git. Git git ha. Gitti. Emren ne karakterim var. İnternet açık mı? Yok. Şöyle yeni dünya oluştur diyeyim. Allah. Hardcore. Arkadaşlar hardcore mu yapamıyorsun ya? Tamam zaten. Yaptım. Zorlu modda oynayın diyor. Bilgisayarlarda hep zorlayıcı diyor. Çünkü arkadaşlar ara sıra ben çünkü ara sıra şey neydi onun adı arkadaşlar? İnternet kafeye gidiyordum. Onda hep Minecraft oynuyordum. Ekstra daha para verince. Arkadaşlar açılınca hemen geliyorum. Evet arkadaşlar dünyam geldi. Hardcore'dayım. Şu kalplerime bakarsanız hardcore'dan görürsünüz. Koyun gel buraya. Geri tepe 2 yaptım. Şu ormandan bir çıkmak istiyorum. Şöyle bakayım. Yok. Normal ağaç kesmek istiyorum. Neyse bir şey olmaz. İlk önce bir kazma yapacağım. Şöyle bir tane kazma yaptım.
Bir dakika. Sarı boya yapabilirim. Beyaz yatak yaptım. Sarı yaparım. Yaparım. Ne alakası var? Crafting table ne? Arkadaşlar crafting table'ın alt yeri tahta. Çünkü tahtadan yapılıyor. Bakın böyle bir şey. Tahta kırıyordum. <laughs> Neyse. Bir kaçalım. Evet, tahta kazmam var. 2-3 tane şey yeter yani, neydi? Fırın yeter. Şimdiden bir şey yapayım. Baltayla şey yeterli. Kazmam gitti. Acıkmaya başlayalım. 9, 18 kaç ediyor ya? 19, 1. Bir dakika, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 tane taş lazım. Kaç tane var? 8. Nereye gitti? Kömür mü? Bir de kum toplarım, ev yaparım, cam yaparım. Başka bir kömür var mı? Şu dördünde. Şunları da alalım, yeter. Kaç tane kömür oldu? 16 tane yeter. Daha toplarım ben. Kaç tane oldu? 32 tane. <clears throat> Nerede? 4 tane yapabiliyorum.
Tamam, bu da güzel oldu. Lan ne yapıyorum lan? Şu anda ocak kırıyorum gibi hissettim de. Nasıl çıksam? Şu topraklara çıksam. Bir dakika. Hay ayağını. Buradan çıkabilirim. Ben niye daha fazla gidemiyorum? Fazla yorulmuyorum ki. Ocağa koyun da yemeğimi pişireyim. Bir bakalım. Niye taşım evet arkadaşlar kalacak. Bu abone olmayı unutmayın. 300 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Kaç aboneyim? 200 değil. 300 abone olmak istiyorum. Aklımda bir ev fikri var. Bunu yapacağım. İnek geliyor. Kalkan geleceğim. Bir dakika. O paket için ne lazım? Evet. Bir tane de ip lazım. Tamam. Burada bir mağara gibi bir şey var. Gemiye benziyor. <laughs> Arkadaşlar bana göre gemiye benziyor. Size göre de benziyor olabilir. Çakıl var. Çakmak taş çıkarayım. Demir bulurum belki. Yani ne oluyor? Hadi hadi. İki tane zombi var bir de. Oo, iki kalp, iki kalp, iki kalp. Canım da olsun, canım da olsun. Oha geliyorlar lan. Lan sizin hiç harcamanız yok mu lan? Geliyor, çok kötü yapıyor. Ha, bir tane yanan bir şey var orada.
Oğlum siz nesiniz la? Daha da geliyor. Oğlum boğulacağım şaka maka. Şunları da pişireyim de. Şimdi yine de kanser. Lan. Manyak mı? Gelmiyorlar değil mi daha? Nasıl gelsinler? Ben nasıl geliyorlar? Bir bakayım. Şu sol ev mi yapsam ki olmasın? Bence yapamam. Of ne ya? Acın canım olsun. Burası benim geldiğim yer değil mi? Yok yok. Şöyle bir gezeyim. Abi koyun yok mu ya? Oo, normal aç. Aç gel buraya. Oh, normal aç, normal. Neşe, neşe, neşe. Gel buraya bebeğim. Oha, ağaç mı yapsam? Ya da yok ya, ben böyle yapamam. Şimdi bir dakika olmuş. Hile de yok. Kaç tane kaldı? 5. Nasıl? Nereye düştüm? Ya gelsene ya. Abi iki tane koyun. Ananı lan ya. Aa, creeper. Örümcek merhaba. Örümcek. Bayağı da acıktım. Ye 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 ye. Doktorun görsün.
Kaç. Ay, creeper, creeper. Kaç köy var mıdır? Allah'ım lütfen. Lütfen olsun. Oğlum git git, Allah'ın belası. Ama burada etkinlik oluyor. Ama şimdi Hulk vardır ya. Evet, yok. Çok iyi. Bakayım. Hiçbir şey yok. Bize burada eşyalı şey creeper var. Kaçmaz. Yani geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Bunu ben nasıl bu kadar iyi kaçıyordum? Hiç hayatımda bu kadar iyi kaçtığını görmedim ya. Bak anladım bacıyı çünkü. Hayır. Ya keşke tekne yapsaydım ya. Ama yüzüm çok sıkıcı. Şimdi çık arkadaşlar, çık. Arkadaşlar, demek karakterim Evren CTN. Hani Evren CTN'yi bilenler. O zaman ben de derim. Karakterim Evren CTN ise dünyam da Evren CTN olacak dedim. Evim de öyle Evren CTN'nin evi. Ama arkadaşlar hiç benzemedi ya. Vallahi hiç benzemedi arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Birazdan tehlikeli hayatta kalmadığından bolca tehlike var. Yok, bilmiyoruz. Yaratıcı modda tabii ki. Öyle de bildiğiniz hiç her şeyi inşa edebilirsiniz. Kaynaklarınızın sınırı yok. Gerçekten sıkıldınız mı? Uçmak, zıplama tuşuna iki kez tıklayın.
Yaratıcı modda tabi der desene o zaman. 16 dakika olacak arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Emre Cetin'e dünyası yapmıştım arkadaşlar. Çok şurası eski evi hiç benzemedi bu arada. Bakın Emre Cetin'in evi hiç benzemedi arkadaşlar. Ama olsun. Burada da Adem'i biliyorsunuzdur herhalde. Burada da Adem'in uçan piramidi var. Benimki birazcık küçük oldu. Yani yapacak bir şey yok. Şurada da arkadaşlar bankam var. Bankamı kim patlattıysa artık. Arkadaşlar ben buraya ejderha çağırmıştım. Herhalde o patlattı ya. Hay benim beynim. Burada da ama bak buralara zarar gelmemiş. Bakın. Buralar böyleydi. Bakın burada zırhlarım var. Burada altın blok, zümrüt blok. Burada baltayla kazma, kürek falan var. Evet arkadaşlar şurada ufak bir evim var benim. Bakın. Çok çok modern ev yapmak istiyordum ayrıca ama olsun. Burayı siz boş verin arkadaşlar. Ya dedim bir tane karakter modu yükleyeyim diye. Sonra da önceden Steve karakter olunca bunları yapmıştım. Sonra da Emre Cetin'in şeyine getirmiş. Bu bankayı yaptım, şu evi yaptım, hapishaneyi yaptım. Burada hapishaneyi ben 2 saatte bir yapmak istemiyorum. O yüzden böyle yaptım. Burada benim küçük bir hapishane var. Demirden yaptım. Burada arkadaşlar bunların hepsi yaratıcıdan bu arada. <laughs> Yani bazı şeyler yaratıcıdan değil. Arkadaşlar bakın şuraları hayatta kalmadan yaptım. Bak şuraya kadar, şu cama kadar hayatta kalmada yaptım. Şuraların hepsini yaratıcıyla yaptım. Burası da yaratıcı. Arkadaşlar bakın benzetemedim biraz. Burada bir sürü aydınlatma ocağım var. Neyse arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Bir dakika. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. O zaman hemen kendinize gelelim.